Oraları keseriz. <laughs> Burası Pokut Yaylası.
<laughs>
Kaç burası yüksekliği paşacığım?
Çok sevgili seyir, çok sayın seyirciler. <laughs> Burası paşa, yani bakarsan iki bin civarı gözüküyor şu an. Daha yukarısı daha yüksek.
Evet. iki bin civarı, iki bin civarı gözüküyor. Burası Pokut. Az ileri, az ileride Samistal Yaylası var. Ee, Rize'nin Çamlıhemşin kasabasından gidiliyor. Gezeceğiz buraları. Şu anda bir anda şartlar değişti. Az önce sis vardı ve bir anda sis kalktı. Aa bak paşa, karşı tarafa bak.
Oo.
Sis bir anda kalktı etrafımızdan. Şartlar aniden değişiyor. Az sonra yeniden sis de basabilir ama.
Paşa gibi bir öyle bir böyle.
<laughs> Gel şu uca gidelim.
Bir öyle bir böyle.
Evet, manzara böyle.
Paşa köpek var orada.
Hakikaten de köpek var.
Geri dönsek.
<laughs> Dönelim geri. <laughs> Ama çok sessiz ve sakin duruyor paşa. Bağlamışlar onu ayrıyeten de.
O sessiz ve sakinin hani yumuşak atı çiftesi pek olur ya.
Neyse şuradan şuradan gitsek paşa, şöyle dönüp de şuradan aşağı.
Isırır mısırır seni. Bırak, gerek yok şuradan. Orası çamurdu. Şu geldiğimiz yerden gidelim.
Ama çok sakin duruyor paşa.
Paşa sakin durmasına bakma. Ya kalktı ısırdı seni. Ne yapacaksın o zaman? Ha? Onu sana, sen de beni mi ısıracaksın?
Isırırsa ben de seni paşa.
Ben kaçarım zaten. <laughs> Sen, seninle epey uğraşırım. Paşa şu, şu evi verseler bize ne güzel.
Al paşa boş duruyor kaç yıldır.
Nasıl
Bomboş. Bak burası kaç yıldır boş.
olur mu oğlum ya? Adam, adam verir mi evini ya? Parayla satarlar mı? Acaba adam kaç trilyon istiyor? İster şunu şunu.
Ha, buradan gitmeyelim. Uf, oturma yeri falan yapmış.
Ha?
Oturma yeri falan var.
Evet.
Hava kötü oldu ya. Kötü oldu ya.
Bir turist kafilesiyle karşı. Aa bak paşa, yol bu işte. Baksana paşa, bu taraf falan açtı. İnekler gözükmeye başladı paşa. Bence gidelim paşa.
Tamam. Gidelim paşa. Nereye gideceğiz?
Şuradan. Evet, burası Pokut Yaylası. Bak paşa nasıl açtı şurası. on numara açtı yemin ediyorum. Aa, buradan iyi fotoğraf çekilir ha. Bak paşa. Zıpla paşa, çekiyorum seni. Zıpla. Zıpla. <laughs> Zıpla. O yemin ediyorum var ya, kurbağa senden daha iyi zıplar ha.
Ha, videoya çektin değil mi?
<laughs> Videoya çektim tabii. <laughs> Bunu yayınlayacağım. Çekiyorum.
Ona tamam.
Zıp.